Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Goat Simulator oynuyoruz. Bu da benim, dur bir dakika göstereyim. Bu da benim arkadaşım Hüsamettin. Merhaba Hüsamettin. Abi bırak dokunayım be kaldı. Bırak beni. Abi bırak. Adam ol lan. Bak vallahi vururum sana. Kalk hadi. Hadi. Kalk kalk. Lan kalksana. Ne oldu bu adama ya? Gel buraya, seni birazcık koşturayım. Hadi bana mama alacaksın. Hacım bokunu yiyeyim ya la. Bokunu yiyeyim yapma. Yapacağım mı? Bana artık hizmetkarsın sen. Aa, bacım. Gel buraya. Şş, gel. Gel buraya. Gel gel gel. Sen şimdi yağmalayacağız buraya. Ne konser mi burası? Gel gel. Seni şuraya atayım. Aa, senin kuzenin var lan burada. Ne kaçıyorsun ya? Bacım nereye gidiyorsun bacım? Tezahürat mı yapıyorsun? Koş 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 koş. Allah Allah Allah. Ah besleğim çıktı altta. Bacım. Bu neymiş? Sen burada durma demedim mi Hüsamettin? Git oraya. Git Hüsamettin. Kötü Hüsamettin seni. Dur şuraya çıkayım. Çıkalım şuraya. Arkadaşlar burada şey için toplandık. Hayır, buraya paralarınızı doldurun. Keçiye yargılamasıdır bu. Ne food mu?
Anneni tencereye koyduğumu. Lan sıkıştım. Birazcık top oynamak ister misiniz? Neyse. Para almaya gidelim biraz. Sıfırdan başladık. Ah, ben bayılmışım ya. Bana ne oldu? Lan Hüsamettin. Efendim abi. En son şeyi dağınıyor diyordum. Senin bir yere bırakmışım. Senin dövdüklerini görünce abi dayanamadım, yardım ettim sana. Sağ ol Hüsamettin. Ben sana yardım edeyim mi? Ne konuda abi? Bu konu. Bu konuda. Adamın pesleri gitti ya. Neyse. Şuraya çıkalım bakalım. Buranın en yüksekteki kralı benim. Gideceğim ben buraya. Nereden sıkıştım aldım. İşte. Keçi şeysi. Keçi beyni. Çok tatlıdır. Ben ne tür bir keçiyim ya. Tövbe estağfurullah bana ya. Çıkalım. Buranın içi neden karanlık değil? İçeride ayin mi düzenliyoruz? Ne oldu değil? Keçi kalesi mi? Ha şeyde Türkiye'de var biliyorum keçi kalesi. Ne? İşte adam olun lan böyle. Adam olun lan. Adam olun lan. Lan yanmaya başlama. Ne oldu lan bana? Bu neymiş? Örümcek keçiyim lan ben.
Bacım, özür dilerim bacım. Ha, bu Franklin değil mi? Ha, değilmiş. Hani şey GTA'da Franklin var ya, ona benzettim. Ya seni bir banyo... Buranın banyosu nerede? Buranın. Değil. Ya seni havuza götüreyim içemem diyor. Şaka yaptım. Neredesiniz değil? Aa, havuz var orada. Zıpla. Uy. Lan Hüsamettin. Burada ne yapıyorsun? Gel. Senin bir şey yapayım. Dur şuradan bir tane kostüm değiştireyim. Tamam. Yok, böyle olmayacak. Kraliçe keçi olalım. Ne yapıyorsun neyse. Neyse. Ben ne yapıyorum? Ben kraliçe keçi miyim? Gel lan buraya. Senin ananın laciverdi boyadı. Adam nereye gitti? Adam iyi misin? Alo. Ya nereye gitti adam? Gel lan buraya. Tren istasyonu. Aa, orada da ne var lan? Koş koş koş. Bu neymiş? Şurada bir şey var. Sarı bir şeye bakın. Uzaylılar mı geldi? Tövbe estağfurullah. Neymiş? Ben katılayım diyor.
Asıl orijinalini.
Bitmedi. Ne keçi gelmiş acaba bana, bakalım. Tal keçi mi? Uzun keçi. O keçi mi bu? Buranın kralı benim oğlum. Allah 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 Allah. Zürafa ölmüş, hala mutlular ya. Aa! Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.